Zırhlı bir araç kaza yaptı. Aracın içinde üç kişi vardı. Durumları iyi. Ama aracın içinde o üç kişinin dışında kuyumculara dağıtılmak üzere külçe külçe altın vardı. on bir külçe altın. Hepsi kazanın etkisiyle etrafa savruldu. Ve kazadan sonra da sadece üçü bulunabildi. Milyonlarca lira değerindeki diğerleri hala kayıp. Jandarma arama başlattı.
Zırhlı araç kaza yaptı. on bir külçe altın etrafa savruldu. Sadece üç külçe bulunabildi. Milyonlarca lira değerindeki altınsa hala kayıp. Kaza Bursa'nın Kestel ilçesinde meydana geldi. Üç görevli imalathanelerden topladıkları külçe altınları çevre illerdeki kuyumculara dağıtacaktı. Ancak zırhlı araç lastiğinin patlaması sonucu kontrolden çıkarak takla attı. Üç kişi hafif yaralandı. Araçta on bir adet birer kilogram ağırlığında külçe altın vardı. Külçeler kaza sonrası etrafa savruldu. Sadece üçü bulunabildi. Jandarma ekipleri bölgede geniş çaplı çalışma başlattı. Kazanın meydana geldiği yolun kenarında ve çevresinde dedektörlerle arama yapıldı. Yaklaşık elli altı milyon lira değerindeki sekiz külçe altına ulaşılamadı. Firma yetkilileri kayıp altınlara ait seri numaralarını paylaşarak kuyumculardan da yardım istedi.